Kemal abi, şimdi biz siyaseten tartışmalar yapıyoruz da bazen benim aklımın almadığı şeyler oluyor. Sen meslekte benim büyüğümsün. Benim aklımın almadığını belki senin aklın alıyordur. Yeşiltepe'de bir imar değişikliğine karar verildi ve bu imar değişikliğini AK Partili belediye meclis üyeleri de oy birliğiyle kabul ettiler. Hatta bir de Büyükşehir Belediyesi'ni tebrik ettiler. Şimdi sanırım vazgeçmiş durumdalar.
Şimdi ben öncelikle dün yaşanan uçak kazasında maalesef yaşamını yitiren yirmi silahlı kuvvetler mensubuna Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve tüm ülkemize başsağlığı diliyorum. Dilerim e, tekrar bu tür kötü olaylar yaşamayız. Şimdi Yeşiltepe'ye gelince, Yeşiltepe benim çocukluğumun bir kısmının geçtiği bir mahalle. O yüzden az çok zihnimde e, Yeşiltepe imajı var. Yeşiltepe'deki evler bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş beş, seksen o civarlarda yapılmış çok büyük bir çoğunluğu ve bitişik nizam. Yani hepsi birbirine bitişik şekilde yapılmış. Ve daha önce yanlış hatırlamıyorsam üç kat olan kat yüksekliği doksan dokuz depreminden sonra da iki kata düşürülmüş. Şimdi oradaki insanların çok büyük e, uzun süre, çünkü bu yirmi yirmi beş yıllık bir hikaye, çok uzun süre orada kat e, şeyinin yükseltilmesiydi. Yani iki kattan üç kata çıkarılması, hatta mümkün olursa dört kata çıkarılması ama e, yine bitişik nizam olması gerektiğiydi. E, bunca, bundan önceki yönetim, yani Yılmaz Büyükerşen döneminde asla bunu kabul etmedim. Çünkü öyle bir düzenleme hiçbir şekilde Yeşiltepe'nin gelişimine yol açmayacak. Aslı, e, daha çok sıkışık, işte kat sayıları yükselince araç sayısı, insan sayısı, işte orada so- sosyal donatı alanları oluşturamayacaksınız.
Yeşil alan.
Oraya tramvay götüremeyeceksiniz. Yani uzay çağına bile çıksanız siz ülke olarak o mahallenin şu anki imar düzeni içinde o sokaklara, caddelere hatta tramvay götürmek mümkün değil. Şimdi benim gördüğüm olumlu bir gelişme şu, oradaki bölge halkı bu ayrık nizam işine yavaş yavaş ısınıyor gibi algıladım ben. Çünkü düşünün, ayrık nizamda ne olacak? İki parsel, üç ya da dört parsel birleşecekler. Üç katlı, yani bir katında dört daire olan üç katlı bir binayı düşünün, on iki daire. <clears throat> Bunun çevresinde yeşil alanları olacak. Ayrılan yollar çok daha bugün Batı kentte veya yeni gelişen mahallelerimizdeki gibi düzenli, sağlıklı bir yapılaşma olacak. Artı kesinlikle dev, deprem güvenlikli yeni binalar yapılacak. Ee, ve o mahallenin çehresini tamamen değiştirecek bir şey ama bu siyaseten niye böyle yapılıyor? Herhalde bizde siyaset hep muhalefetin iktidara hiçbir şey yaptırmaması üzerine kurulu olduğu için, iktidar derken ben burada da Eskişehir'de de yerel iktidarı e, söylüyorum.
Eskişehir'deki iktidar ve muhalefet, evet.
Yoksa onun dışında belediye son derece açık, o bölge halkının ufak tefek itirazlarını falan dikkate almaya hazır, gerekli değişiklikleri yapmaya hazır. Ee, bence Yeşiltepe'yi çok güzel bir şehirleşme açısından güzel bir gelecek bekliyor.
Evet, geçtiğimiz gün Yeşiltepelilerin genel olarak söz konusu imar değişikliğini çok desteklediğine ilişkin bir haber yaptık. Ama haberimiz eksik kalmayacak. İzleyenlerimiz de merak etmesinler. Söz konusu imar değişikliğine karşı çıkan vatandaşlarımız da var. Yarın da bununla ilgili bir haberi ekranlara getireceğiz. Bakalım ne düşünüyorlar.
Şöyle bağlayayım ben sözlerimi. Yani Yeşiltepe yaklaşık on dört bin kişinin yaşadığı bir mahalle. Yani bu da dört beş bin haneye falan tekamül eder. Yani buradaki insanların, hane sahiplerinin yüzde yüzünün aynı fikirde olmasını kabul etmesini zaten bekle, mümkün değil.
Zaten mümkün değil tabii.
O yüzden bu tür itirazlar olacaktır. Önemli olan onu.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da dikey değil yatay mimariden yana olduğunu da AK Partili dostlarımıza da hatırlatarak ben burada programımızı bitirmek istiyorum.